Kanalıma hoş geldiniz. İlk YouTube kanalımı açtığımda böyle arkadaşlar ben majör depresyondaydım. Yani çok kötüydüm. Yataktan çıkamıyordum falan. Ve yani bir şekilde duygularımı paylaşabilecek, dertleşecek birileri lazımdı. Kimse anlamıyordu beni. Ya da bana öyle <laughs> geliyordu. O yüzden YouTube kanalı açtım ve orada dertleşmeye ya da kendimi ifade etmeye başladım. Böyle böyle YouTube bu şekilde açılmış oldu. Sonra işte spor, Almanca bunların hepsini kendim için yapmaya başladım. Yani zaten yapıyordum ve sporu sonradan başladım. Almanca yapıyordum zaten. Hani çünkü şöyle arkadaşlar, duygusal iniş çıkışlarımdan dolayı bir şeye tutunmak zorundaydım. O da Almancaydı. Ve tabii ki de hani ben turizmden garsonluk okudum. Hiç alakasız yani. Bar okudum. Hiçbir zaman sevmedim. Sonra Ege Üniversitesi'nde seyahat işletmeciliği okudum. Gene hiç sevmiyorum bölümümü. Yani istemediğim, hani borderline'lar çünkü istemedikleri yani kötü yerlerde çalışırlar. IQ'su yüksek olsa da 130 üstü IQ sahibiz. Buna rağmen istediğim hiçbir şey olmadı. Çünkü ben sürekli roller, gerçekten coaster gibi iniş çıkış iniş çıkış hayatım. Tabii ki de adapte olamıyorsun derse falan doğru düzgün. Yani gerçi ortaokulda çok çalışkandım da orta sonda tembeldim. Neyse, karışık. Şimdi de mesela beste falan şarkı yazıyorum. Ne bileyim bir şeyler yapıyorum. Şimdi birazcık çok iyileştim, Allah var. Ama tabii ki de 1,5 sene sürdü. Yarım bıraktım terapiyi. Çok iyileştim ama birazcık duygusal iniş çıkışlarım olabiliyor. Çok minnacık. Tabii ilaçla, Effexor'la bunu dindiriyorum ama içesim gelmiyor. O yüzden mesela Effexor yaratıcılık yaptı. Nasıl oluyorsa şiir, şarkılar yazmaya başladım bir anda 2 haftadır. Ve şöyle bir şey var. Bu beynim birazcık fazla <laughs> ağrıdığı için bir şekilde bir şeylere tutunmam gerekiyor. Ya dans yapacağım ya işte spor ya tabii spora Cumhur Avcılı yönlendirdi psikoloğum. Ya şarkı yazacağım ya bir şeyler yapacağım işte. Almanca yapacağım ki o anlık sıkıntımı alsın diye yapıyorum aslında. O yüzden nasıl desem duygularımız birazcık oynaklık gösterebilir ama bunu iyi kullanırsak da iyi bir yaratıcılığa sebep olabilir.